Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kullu emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillahi fehuve ebter. Ne kadar hayırlı iş varsa eğer besmelesiz başlanılırsa onun hayrı ve bereketi kopuktur diyor. Yani Bismillah bir işin bereketli olmasını sağlar. Bir işin Allah'a, Allah'tan olduğunu ve Allah'a bağlı olduğumuzu bizlere bildirir ve hatırlatır. E onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kullu emrin zibalın diyor. Yani besmele ile başlanılmayan her iş diyorlar bazıları, öyle değil. Her hayırlı iş. Yani her helal olan iş, her güzel olan iş. Çünkü mesela haram olan bir işe Bismillah'la başladığın zaman Allah muhafaza o zaman e, küfre kadar bile gidebiliyorsun. Ondan dolayı hayırlı olan işlerde e, besmele çekmek ve besmele ile başlamak gerekiyor ki Allah'ın rahmetine nail olabilelim. Besmele'de diyor ki Er-Rahman ve Rahim diyor. Allah'ın iki tane sıfatı da burada anılıyor. Rahman, alimlerimiz demişler ki dünyaya bakıyor. Yani dünyada bulunan bütün mahlukata merhamet eden, onlara acıyan, onlara rızık veren, onlara ihsanda bulunan manasında. Rahim ise ahirette sadece müminlere merhamet eden, onlara cennetini ikram eden, Cemalullah'la onlara teşrif eden ve onlardan razı olduğunu onlara bildiren manasında. Tabi e, burada Rabbimiz Rahman ismiyle çok güzel e, bir tecellide bulunuyor. Çünkü başka bir ayeti kerimede e, ancak kafir olanlar Allah'ın rahmetinden ümitlerini keserler diyor. Yani siz beni nasıl zannederseniz öyle bulursunuz. Bizler de Rabbimizin bize rahmet edeceğini düşünerek Rabbimizin e, kulları olarak hayat sürmemiz gerekiyor ki onun rahmetine hem dünyada hem de ahirette inşallah nail olabilelim. E, ki hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz de buyuruyor. Allahu Teala'nın e, yüz tane rahmeti var. O rahmetlerden sadece bir tanesini dünyaya göndermiş. O bir rahmetten, bir merhametten dolayı yırtıcı olan hayvanlar bile yavrularına basmamak için ayaklarını kaldırırlar diyor.
Yani burada e, Rabbimizin Rahman olan ismini çok anmamız gerekiyor. Ve e, o zanla, çünkü o zanla Rabbimizin kulluğunu yapacağız ki Allah bize rahmet eylesin, merhamet eylesin. E, orada bir de diyor ki Allahu Teala günahkar olan kullarına, yani ahirette özellikle onlara rahmet edecektir. Ki şefaat hakkı için de aynısını söylüyor Allah Resulü. Yani ben orada Allahu Teala'nın günahkar olan kullarına diyor şefaat hakkımı kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ve bihi nesta'in. Sadece Allah'tan yardım diliyoruz. Allah'tan yardım bekliyoruz. Bu okuduğumuz kitap Avamil kitabıdır. Avamil-i Cürcani, yani Cürcanlı olan Abdülkahir bin Abdurrahman-ı Cürcani'nin kitabıdır, yazdığı kitaptır. Cürcan'da e, İran'da bulunan bir şehirdir. Meşhur bir şehir. E, o Abdülkahir bin Abdurrahman da bu zat da orada dünyaya gelmiş ve orada yaşamış bir zattır. Onun için bu kitap ona nispet edilmiş. Cürcani yani Cürcan'a nispet edilmiş. Orada ni ya var, ismi mensup yası. Mesela birisine diyor ki İstanbullu, yani o U manasına geliyor. E, ya da işte Urfalı, bizde Türkçe'de l kelimesi e, şeyde de Arapçada da ismi mensup yası olarak geliyor. Falan falan yere nispet olan şahıs, nispet edilen şahıs manasında. İşte Cürcanlı olan Abdülkahir bin Abdurrahman. Demek ki yazarımızın ismi de, müellifin ismi de Allah kendisine rahmet eylesin. Allahu Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin kendisini. Kendisi Cürcanlıdır. Abdülkahir'dir ismi. Abdurrahman'ın da oğludur. Evet, avamil diyoruz. Avamil demek amiller, iş görenler, amel edenler, iş yapanlar. E, malumunuz daha sonra okuyacağız. Lafzi olan amiller var, manevi olan amiller var. Lafzi olanlar yani dille söylenilebilen amiller. E, manevi olanlar var. Manevi de dille söylenilemeyen, ifade edilmeyen manevi olan amiller var. E, bu amillere niye amil? Bazıları amildir, bazıları mamuldur. Mesela harf-i cerlerden bahsedeceğiz. Onların hepsi amildir. Niye onlara amil diyoruz? Onlar çünkü kendinden sonra gelen ismi mecrur ediyorlar, meksur ediyorlar. Mesela harf-i müşebbe bil fiil gelecek. Niye amil deniliyor? Çünkü ismini mensup, haberini merfu. Bak bir işlev görüyor, bir iş yapıyor. Onun için onlara amil deniliyor. Mesela diyelim bismi diyoruz. Bismi bak bir harf-i cerdir. İsmi mecrurdur. O bir amildir. İsmi de mecrur olan ismi de me'muldur. Orada bir hangi görev yapmış? İsmini işte mecrur yapmış.
Evet, e, Cürcanlı olan Abdülkahir bin Abdurrahman Cürcani. Ve konumuz, yani bu okuduğumuz kitap neden bahsediyor? Hangi ilimden bahsediyor? Nahvu ilminden bahsediyor. Nahvu. Yani e, işte kelimeden bahsedecek, kelamdan bahsedecek, cümleden bahsedecek, İrabın nasıl okunması gerektiğinden bahsedecek, cümlenin nasıl okunması gerektiğinden bahsedecek bu nahvu. Zaten nahvun kaç tane manası, lugavi manası var nahvunun. Lugavi manası. Bunu özellikle dinlememiz gerekiyor. Nahvun lugavi manası mesela bazen kast, maksat manasına geliyor. Bir şeyi kast etmek, amaç haline getirmek. Ya da işte benzerlik manasına geliyor. Şibih manasına geliyor, misil manasına geliyor. Ya da e, kabile manasına geliyor. Ondan sonra çeşit manasına geliyor. Onları daha sonra okuyacağız. Bir de nahvunun istilah manası, yani nahvu nedir diye sorulduğunda şöyle cevap vermemiz lazım. İlmin bir usulün, yani kaideli bir ilimdir. Kaidesi, kuralı olan bir ilimdir. Zaten genel ilimler kaidelidir. Bütün ilimlerin bir kaidesi var, bir kuralı var. Bu da kurallı ve kaideli bir ilimdir diyor. Tu'refu bihi, bu ilim sayesinde öğrenilir. Ehvalu evahiril kelimeti, yani kelimenin sonunun halleri bilinir. Hangi konuda? Min cihetil i'rabi vel binai. İ'rab ve bina konusunda. Yani her birimizin bu tarifi ezberlememiz lazım. Yani nahvu nedir diye sorulduğunda nahvu ilmin bir usulün, yani kaideli bir ilimdir. Bu ilim sayesinde biliniyor. Ne biliniyor? Kelimenin sonunun halleri biliniyor. Kelime mü'reb midir ya da mebni midir diye. Evet, kelimenin sonunun halleri biliniyor. Mü'reb midir ya da mebni midir diye. İlmin bir usulün tu'refu bihi ahvalu evahiril kelimeti min cihetil i'rabi vel binai. Kelime mü'reb midir ya da mebni midir? Tabi orada şu da aklımıza geliyor. Evet, kelime mü'reb midir ya da mebni midir onu anlıyoruz. Mü'reb nedir? Bu kez mebni nedir? Mü'reb işte amillerin değişmesiyle sonu değişendir. Mesela diyelim Zeyd gibi, işte diyoruz ya cani Zeydun ve re'eytu Zeyden ve meratu bi Zeydin. Ne olmuş? Amillerin değişmesiyle Zeyd'in sonu değişiyor. Değişiyorsa demek ki Zeyd nedir? Mü'rebtir. Bir de mebni olan var. Mebni de amillerin değişmesiyle sonu değişmeyen. Mesela haulay gibi. Şimdi söyleyeceğiz zaten. Mebninin de çeşitleri var. E, mebni, mebni asıl var, mebni aridi var. Mebni asıl kaç tanedir? Mebni aridi kaç tanedir? Nelerdir? Bütün bunların detayını Allah e, inşallah e, yani gireceğiz. Ama şunu bilelim, yani mü'reb nedir? Mü'reb amillerin değişmesiyle sonu değişendir. Mebni ise amillerin değişmesiyle sonu değişmeyendir. Bir de i'rab var. İ'rab. İ'rab da mü'reb var, i'rab var. Mü'reb yani o i'raplanan isim manasında. İ'rab da o damme, fetha, kesre ya da vav ya elifin kendisidir. Anladınız mı? Damme, fetha, kesre ya da vav ya elifin kendisi i'rabtır. Ama mü'reb de o ismin kendisine, o değişen ismin kendisine de mü'reb denilir. Mebni de aynı şekilde öyle.
Kastedilmesi gerekiyor. Evet, kaideli bir ilimdir. Bu ilmimiz kaideli bir ilimdir. Bu ilim sayesinde kelimemiz mü'reb midir ya da mebni midir onu öğreniyoruz. Mü'reb neydi? Kelimenin sonunu değişen.
Değişen, mebni amil değişmesiyle sonu değişmeyen.
Mebni ise amillerin değişmesiyle sonu değişmeyendir. Evet. Bir de bu ilmin indiriliş gayesi nedir? Yani niçin bu ilim indirilmiştir? Konusu nedir? Yani hangi, neden bahsediyor? İlim neden bahsediyor? Mesela nahv ilmi neden bahsediyor? Kelimeden ve kelamdan bahsediyor değil mi? Kelimeden ve kelamdan bahsediyor. Kelime nedir? Zaten geçmişti. Kelime e, lafzun vudi'a li ma'na müfredin. Müfred bir mana için indirilen bir lafızdır. Tabi müfred bir mana için indirilen bir lafız. Mesela diyelim Zeyd bir kelimedir. Niye? Çünkü müfred bir manası var. Müfred bir mana için indirilen bir lafız. Tabi kelime de üç kısma ayrılıyordu. İsim, fiil, bir de harf. İsim, fiil, harf. Üç kısmı var kelimenin. Kelam da ne demek? Kelam da cümle demek zaten. Kelam da malumunuz cümle ismiye var, cümle-i fiiliye var. Kelam neydi? Kelam da iki şeyden oluşuyor. Ya iki isim yan yana gelecek, birbirine isnat edilecek, mübteda haber gibi. Ya da fiil ve isim yan yana gelecek, birbirine isnat edilecek. Ya mesela derebe zeydün. Evet, yani kelime konumuz demek ki bu nahvu neden bahsediyordu? Nahvu kelime ve kelamdan bahsediyor. Kelime nedir? Lafzun vudi'a li ma'na müfredin. Müfred bir mana için indirilen lafızdır. Kaç tane kısmı var? Üç tane kısmı var. İsim, fiil, harf diye. Zaten onların da ayrıntısına gireceğiz. İsim nedir mesela? Fiil nedir? Harf nedir? Daha sonra onlardan bahsedilecek. Mesela harf neydi? Tek başına bir manaya dellet etmeyen ve içinde zaman bulunmayan, değil mi? Tek başına bir manaya dellet etmeyen ve içinde zaman bulunmayan.
İçinde zaman bulunmaz.
İsim nedir? Tek başına bir manaya dellet eden, içinde zaman olmayan yine.
İçinde mana zaman olmuyor.
Fiil ise tek başına bir manaya dellet eden yine, içinde bir de üç zamandan bir tanesi.
Zaman bulunmuyor.
O da çok önemli. Üç zamandan bir tanesi bulunan. Üç zaman da ya geçmiş zamandır, şimdiki zaman bir de gelecek zamandır.
Yani şimdi gelecek.
Anladınız mı? Kelime üç tanedir demek ki. İsim, fiil, harf. İsim neydi? Tek başına bir mana dellet ediyor. Ama içinde zaman yok. Anladınız mı? Fiil tek başına bir manaya yine dellet ediyor. İçinde zaman var, geçmiş zaman var bak. Ya da gelecek zaman var neyse. Harf ise tek başına bir mana dellet etmiyor. Mesela de min diyorsun. E min ne demek? Bir kelimeyle beraber gelmesi gerekiyor. Ya da işte bunlara örnek olarak diyelim. Kelime ne gibi? Diyelim Muhammed bir kelimedir, isimdir. İşte fiil ne gibi? Derebe gibi, nesara gibi. Harf ne gibi? Min gibi, kad gibi. İşte vav gibi. Bütün bunlar e, çeşitleridir. Bir de kelam dedik. Kelam da iki e, şeyden oluşuyor. Ya fiil isimden oluşur. Mesela nesere zeydün ya da fetehe E, işte mesela diyelim e, Fethel Ahmet, Ahmet açtı. Anladınız mı? Yani fiil isimden, fiil ve isimden oluşur ya da isim isimden. Mesela mübteda haberden, Zeydun kaimun diyelim. Tamam mı? Ahmet ca'e diyelim. Bunlar da e, evet e, bu demek ki nahvunun indiriliş gayesi neymiş? Kelime ve kelamdır. Tamam mı? Konusu yani daha doğrusu. Konusu kelime ve kelamı bilmek. Kelamı da iyi kafamızda çözelim. Kelime neydi? Tek başına, pardon kelime üç kısımdır diyeceğiz.
Üç kısımda
İsim, fiil, harf. Kelam da iki şeyden oluşuyor. Fiil, isim ya da isim, isim. Tabi bunlar birbirine isnat edilecek.
Evet.
Bu kez bunun faydası nedir? Yani nahvu niye okuyoruz? Her şeyin bir faydası var. Nahvu'yu okuma e, gayemiz nedir? Maksat diyor hifzul lisani anil hatayil vaki fil kelami diyor. Anladınız mı? Yani kelamda vakı olan e, hatadan dili korumak, muhafaza etmek. Yani güzel ve doğru okuyabilmektir. Nahvunun faydası neymiş? Cümleyi, kelamı e, hatasız bir şekilde okuyabilmektir. Tamam mı? Okuyabilmek için ne yapıyoruz? Bu nahvuyu okuyoruz. Faydası da budur. Tekrar edelim mi yoksa? Nasıl yapalım?
Nasıl
Yani hamde girsek mecbur salat ve selama da gireceğiz. Al ve ashabı da gireceğiz. İstiyorsanız burada kalsın. Tekrar hemen üzerinden süratli bir şekilde geçiyorum.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle bu kitaba başlıyoruz dedik. Bununla ilgili hadis-i şerifi unutmayalım. Neydi? Kullu emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillah fehuve ebter. Yani hayırlı olan, güzel olan, temiz olan ne kadar iş varsa besmele ile başlanılması lazım.
İşte Bismillahirrahmanirrahim.
Başlanılmazsa hayrı kopuktur, kesiktir dedik. İşte orada Rahman ve Rahim geçiyor. Ve bihi nesta'in, sadece ondan yardım diliyoruz dedik. Sadece Allah'tan. O burada işte car mecrur özellikle öne gelmiş ki hasır manası ifade edilsin. Yani sadece Allah'tan diliyoruz. Diyoruz ya İyyâke na'budu. Ya Rabbi sadece sana ibadet eder ve senden yardım dileriz. Burada harf-i cerlerin car ve mecrurun başa gelme sebebi sadece Allah'tan yardım diliyoruz. Evet, Besmele'yi söyledik. Bir de nahvunun lügat manası vardı. Çeşit manasına geliyor. Benzerlik manasına geliyor. İşte ondan sonra e, kabile manasına geliyor. Kastetmek, bir şey kastetmek manasına geliyor. Zaten bir şiir vardı. Nehevtu nehve darike ya habibi öyle geçiyor. Orada bütün lugavi manalar geçiyor. Yani hangi nehu buradan ne manaya gelmiş? Lugavi manalar. Bir de istilah manası nahvu neydi?
İsilah manası.
Nahvu kaideli bir ilimdir.
İsilah manası. Kaydı.
İstilah yani alimlerin yanında nahvu nedir mesela?
İşte terim olarak kaideli bir ilimdir. Bu ilim sayesinde kelimemiz mü'reb midir ya da mebni midir onu anlıyoruz. Anladınız mı?
Evet.
Mü'reb midir ya da mebni midir? Mü'reb neydi? İşte amillerin değişmesiyle sonu değişen, amilin de tabii ne olduğunu bileceksin.
Sonu değişen.
Amil yani görev yapan, iş yapan, bir işlevde bulunan. Mebni ise amillerin değişmesiyle sonu değişmeyendi. Ondan sonra i'rab da farklı. İ'rab nedir? O damme, fetha, kesre, vav ya alifin kendisidir. Mü'reb de o ismin kendisidir. İşte mebninin de ayrı çeşitleri var. Mebni mesela, mebni asıl var. Kaç tanedir bunlar? Dört tane. Fiil-i madi, harf, cümle, bir de emri bi siga.
Emir.
Ee, bunlar e, mebni asıldır. Bir de mebni arıdi var. Arıdi yani sonradan mebni olmuş. Bunlar da mebni arıdi lazimi vardı, gayri lazimi var. O biraz detaylı, onu girmeyelim çok fazla. İşte kaideli bir ilimdir. Bu ilim sayesinde biz kelime mü'reb midir, mebni midir anlıyoruz. Bunun demek ki mevdu'u nedir? Konusu kelime ve kelamdan bahsedecek. Bu nahu.
Evet.
Bunun faydası nedir? İrabı güzel bir şekilde, doğru bir şekilde okuyabilmektir. Tamam mı? Hatalardan arındırmaktır. Çünkü özellikle Arapçada bu çok önemlidir. Bütün yazılar genellikle hareketsiz olur.
Evet.
Senin onu e, güzelce okuyabilmen için nahvuyu bilmen lazım. Çünkü orada bir harekeyi yanlış okumak demek, mananın yanlış verilmesi demektir.
Evet.
Yani Arapça gerçekten çok geniştir. İnşallah girdiğimiz zaman siz de tam olarak fark edeceksiniz. Çok geniş bir alan olduğu için harekelere, özellikle iraba çok çok dikkat etmek gerekiyor. İrabı bilmeyen zaten Arapçayı bilemez. Çözemez yani, ne kadar kelime hazinesi olursa olsun, ne kadar lügat kelimeleri bilirse bilsin, ama önemli olan bu nahvoyu çözebilmesidir. Onu çözecek ki rahat bir şekilde bütün, çünkü kaynaklarımız Arapçadan gelmedir. O kaynaklarımızı, Arapçadan gelen kaynakları düzgün bir şekilde okuyacağız ki düzgün bir şekilde de etrafımızdaki insanlara aktarabilelim. Rabbim bereketli eylesin inşallah, hayırlı eylesin. Hayırlara vesile kılsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.